Mısır'da araba kiralayabilir miyim? Evet, Mısır'da araba kiralayabilirsin. İster Türk vatandaşı ol, ister farklı ülke vatandaşı ol, hiç fark etmez. Mısır'da araba kiralayabilirsin. Fakat bazı bilmeniz gereken şeyler var. Onları size aktarmak istiyorum. Araba iki yerde kiralayabilirsiniz. Havalimanı indikten sonra hemen havalimanının içerisinde normal rent-a-car'cıya gidersiniz, kiralarsınız. Onun dışında da şehir içine gittiğiniz zaman kalacağınız otel veya kalacağınız, konaklayacağınız yerin etrafında ama rent-a-car'cılar var. Aynı Türkiye'de olduğu gibi bir sürü rent-a-car'cılar var. Onlara gittiğinizde sizden iki tane depozit isteyebilirler. Bir tanesi kredi kart depoziti, ikincisi de nakit depozitinden isteyebilir. Tamam, kredi kart depoziti anladım da nakiti niye alıyor diyecek olursanız eğer şöyle bir sorun var. Nakitleri depozit şunun için alıyorlar, bilmenizi isterim. Şehirler arası yolculuk yaptığınız zaman da uzun mesafelerde bazı yerlerde trafik polisleri denetim yapıyor. Bu rastgele yerde duruyorlar. İşte yani uzun yolculuk hani dersin herhangi bir polis veya radar falan yok. Ben yanımdaki arkadaşıma vereyim, ehliyette yok olan arkadaşıma arabayı kullansın. Bir baktım bir anda lap diye çıkıyorlar. Yolu kapatıyorlar. Zaten geçiş de yok. Arkadaşın ehliyeti yoksa sıkıntı. Yani hemen arabaya el çeker, arabaya el koyarlar, çekerler. İkincisi de bazı milliyetçi polislerin olması. Zaten milliyetçi polisler sadece Mısır'da olan bir şey değil. Dünyanın her yerinde var biliyorsunuz milliyetçi polisler. İşte senin yabancı uyruk olduğunu anlarsa veya Türk olduğunu anlarsa bu çok nadir olan bir şey. Bu söylenenler sadece rent-a-car'cı buraya gittiğinde bunu söylüyor, anlatıyorlar sana. İşte böyle böyle durumlar var. Bazen olabiliyor. İşte arabanın çekilmesi, arabanın birkaç gün kalması, bunlar normal kredi kartını çekemiyoruz. Nakit alacağız diyor. Belli miktarda sizden nakit alırlar. Onun dışında araba kiralamanın herhangi bir sorunu yok. Hani şunu da yapabilirsiniz. Hani çünkü bazı trafik polisleri Latin alfabeyi bilmiyorlar. Bakıyorlar üzerinde Latin alfabeye. Mesela ben çok çevirmeye denk geliyorum. Bakıyorlar ehliyete. Üzerinde Türk bayrağı var. Ente Türk müsün diyor. Evet diyorum. Hadi o zaman geç diyor. Herhangi bir şey yapmıyorlar. Bazıları var işte ehliyeti alıyor. Onu gösteriyor, memuru gösteriyor, memuru onu gösteriyor, o onu arıyor, bu bunu arıyor. O şekilde sorunu yaşayabiliyorsun. Onun dışında da araba kiralarken dikkat etmen gerekenler bazı olaylara mutlaka sizin bunu bilmeniz gerekiyor. Eğer Mısır'da araba kiralayacaksanız. Burada kaza. Kaza kaçınılmaz olay. Kaza her yerde değil. Sadece eski Kahire bölgesinde, hani kimse Allah kaza göstermesin. Eski Kahire'de araba kullanacaksanız gözünüzü iki değil dört açmanız gerekiyor maalesef. Yanlış anlamayın. Çünkü burası çok trafik. Hani İstanbul dersin ki İstanbul trafiğine ben alışkınım. Ama gördüğünüz gibi İstanbul'daki trafik gibi değil. Mesela örnek olarak bir tane tek şerit var. İstanbul'da herkes tek şeridinde gider. İkinci şeride gelirse der ki hop da hayırdır.
Ne oluyor falan filan. Hemen burada bir münakaşa yaşandı. Ama burada tek şerit var, çizmişler. İki şerit yapmak istiyorlar. Hani ufak böyle bir açık yer gördüğün anda böyle girecekler. Bazen çok çok trafik sıkışıklığı oluyor. Ondan kaynaklanan bir de hani sürekli kaza sürtünmeler falan oluyorlar. Burada sürtünme olsun normal, far kırıldı, ön kaput düştü, arka taraf vuruldu, vuruldu, bunlar kazaya girmiyor. Kusura bakma abi. Kusuruma bakma abi. Bu olay bu. Ben çok denk geliyorum böyle. Arkadan araba, duran araba gelip arkadan bir vuruyor, tap vuruyor. Arkadaki iniyor, öndeki de iniyor. Abi kusuruma bakma. Görmemişim, kazadır. Arabası vurulan arkadaş diyor ki hani Allah'tan gelen bir şey bu. Geleceği varmış. İşte cana gelenler mala gelsin diye hiçbir şey olmamış gibi arabasına binip devam ediyor yoluna. Türkiye'de biliyorsun bir tane far bile kırılsa hemen tutanak tutarlar, sigortanı almaya çalışırlar ama Mısır'da öyle bir şey yok. Hani siz ne kadar haklı olsanız bile bazı olaylarda hiçbir şey yapamazsınız. Polisi çağırsam da polis diyor ki kendi aranızda anlaşın. Ha, ancak büyük bir, Allah göstermesin, büyük bir kazalar olur. Ha, o. Kazalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eski Kahire bölgesinde. Diğer bölgelerde fazla trafik yok. Mesela şu anda ana cadde. Şu anda biraz gösterecek unuttum. Ana cadde. Var mı araba? Çok nadir. Görebilme. Burada trafik olma olasılığı çok düşük bir alan. Bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi de cezalar. Hani Mısır'da fazla yüksek miktarda cezaları yok. Hani Dubai'deki gibi veya Türkiye'deki gibi cezaları yok. Maalesef ki az var. Mesela normal radarlar vardır her yerde. Her yerde derken de Kahire'nin çoğu yerinde radarlar vardır. Bir normal radarlar var yukarıdan, bir de aşağıda telsiz radarlar var. Normal polisler geziyorlar. Trafik polis memurları anons eder işte bu plaka bu plakada arkadaş kemer takmıyor. Veya bu plaka arkadaş, bu plakalı arkadaş yanlış sollama yaptı hayda. Abi fiskeler açtı. <laughs> Buradan geçecek. Neyse buradan geçeyim. Bir de trafik cezasını diyelim ki 2-3 gün içinde ödemiyorsun. Hemen sana cezanı iki kata çıkartıyorlar. Örnek olarak veriyorum. 100 Mısır lirasında ceza yedin. Bunu 2-3 gün içerisinde ödemezsen bu hemen ikiye katlanıyor. Mutlaka ceza yediğin anda ödemeye çalışman gerek. Eğer burada araba kullanıyorsan eğer. Onun dışında bir de otoban ücretleri var. Otoban ücreti de gerçekten de <laughs> çok komik burada. En fazla ödeyeceğim burada 10 Mısır lirası. O da yaklaşık bir 7 lira 8 lira civarında bir şey yapıyor. Zaten bunu çoğu yerde iki kere üç kere kullanabiliyorsun. Örnek olarak veriyorum. Kahire içerisinde bir sürü Otobanlar bulunuyor. Örnek olarak veriyorum. Sabah saatinde saat 9'da çıktın, bir tane ücretli yola girdin. Sana bir tane 10 lira karşılığında fiş veriyorlar. Bu senin 6-7 saat, yani istersen hani 20 tane ücretli otoyola gir. Hiç fark etmez. O fişi göstermen yeterli. Bir tane fiş alıyorsun. Her gördüğün yerde ödemeye çalışma. Kahire içerisinde günde 5-6 saat geçer civarında bir tane fiş alman yeterli. O birkaç tane otoyollarda geçerli. Çünkü hem tüm otoyollar aynı firma ait olduğu için zaten onlar gözükmüyor. Mesela şöyle bir şey de var. Ben sürekli şehirler arası yolculuk yapıyorum. Şehirler arası yolculuk yaptığımda farklı farklı firmaların şeyleri var, ücret yolları var. Bazıları diyor ki sen misafirsin geç hadi, gönderiyorlar. Çok çok iyi niyetli insanlar var orada. Tabii bu devletin hazinesine biraz eksi olarak gidiyor. Ama şeye baktığın anda hani insanın hoşuna gidiyor. Sen yabancısın, yani misafirsin burada. Hadi ödeme bu sefer. Ve gönderiyorlar. Öyle çok denk geldim ben. Onun dışında araba konusunda güvenli bir ülke. Herhangi burada araba hırsızlığı neredeyse sıfır. Hiç yok araba hırsızlığı. Mesela araban aç bırak git, otoparkta aç bırak git, kapılarını aç bırak git. Kimse gidip de içinden bir şey çalmaya çalışmaz. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Ha bunu şey diyemem hani tatil bölgelerinde bunu diyemem. Bazı turist bölgeler var. Orada her türde insanlar var. Onlara bir şey diyemem. Genel olarak da araba kullanmak çok güvenli. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani biraz önce videonun başında dedim ya, araba kullanırken gözünü dört aç diye. Yanlış anlaşılmasın bu. Burada ehliyet almak çok kolay. Yani bazıları tabii hakkını yemek istemiyor. Bazıları kurslarına gidiyor, alıyorlar. Bazıları da sadece para karşılığında alabiliyorlar. Parasını veriyorlar. Tık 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 ayağına kadar getiriyor. Herhangi bir şey girmeye gerek yok. O yüzden işte kadın olsun, erkek olsun bu sen trafiğe çıkıyorsun sonuçta. Mutlaka eğitimli olman gerekiyor. Ve işte onların yüzünden bir kazaya karışabilirsin. Kaza karıştığın anda da kaza, hani sen haklı olsan da haksız olsan da kaza masraflarını kendin ödemek zorunda kalacaksın. Bu da insan çok zoruna gidiyor. Mesela en yakın zamanda benim eşim kendi aracımızı kullanırken kazaya karışıyor. Herhangi bir suçu yok kendisinin. Sadece motorun gelip vurması, hemen kaçıp gidiyor. Hani demiyor ki sen iyi misin, kötü müsün? Yok. Canın sıkılıyor böyle. Adam hem haklısın hem de haksız duruma düşüyorsun. Ödemiyorsun çünkü burada bir masraf var.
Bir de Mısır'da kasko ve trafik şirketleri yok. Sigorta şirketleri yok. Hani çok fazla kaza olduğu için mi yok yoksa yani bilmiyorum yani sektör yeni mi? Ben hiç denk gelmedim. Defalarca söyledim hani arabaya gidelim bir sigorta yaptıralım, kasko yaptıralım. Başımıza bir şey gelir çünkü hissediyorum. Hani Allah korusun kazaya başıma gelmez ama böyle olaylar karşılaşırsın. Araba kullanırken gözünü dört aç. Dört açmanı tavsiye ederim. Çünkü her yere bakman gerekiyor. Nereden geleceği belli olmuyorlar. Onun dışında haricinde çok güzel. Bir de burada şöyle istediğin arabayı kullanabilirsin. Herhangi bir sende araba limiti yok. İstersen Porsche kullan, ister. Aklına ne gelirse tüm markalar var zaten. Aklına gelecek tüm markalar var. Hepsini de kullanabilirsin. Bir de yakıt olarak çok ucuz ya. En güzel hoşuma giden şey yakıt. Gidiyorsun full abi. Çünkü 1 dolara 4 litre yakıt oluyor. Bilmiyorum şu anda hangi ülkelerde bu şekilde kaldı bilmiyorum da. Ama 1 dolara 4 litre yakıt alabiliyorsun. Bu da araba kullanmanı isteği daha fazla arttırıyor. Mesela İstanbul'dayım ben, araba kullanıyorum. Şu anda 43 lira litresi. Hani gidip de her seferinde fulla değil mi? Her hafta fulla fulla. Hani araba yakıt mı vereceksin? Diğer masraflar mı olacak? Ücretler mi olacak? Onları kara kara düşünüyorsun. İşte burada öyle yok. Giderken fulla abi. İstediğin araba olsun. İstersen ne araba kullansan git abi fulla. Öyle bir güzelliği var. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere diğer videolarda.